New York'a 3-4 kere gittim. Bir ara bu granit, normalde ismi uluslararası taş diye geçer. Çünkü taş, gerçekten taştan imal edildiği için uluslararası Stone Show diye geçer. Yani granit diye geçmez. Çünkü taşın daha birçok çeşidi var. Onyx var, granit var, quartz var, mermer var, yani travertin var. Bunların toplam ismini taştan, kayadan, dağlardan elde edildiği için stone diyorlar, taş diyorlar yani taş işte fuarı diyorlar. Ben de Orlando'dakine, yani Kaliforniya'da, Las Vegas'a 3 defa, New York, burada Washington DC'de yani hep katılıyordum gelişmeleri, yani teknolojik açıdan gelişmeleri izliyordum. Bu bilgisayardan bakayım dedim New York'ta ne zamanla, yani belirli dönemlerde geliyorlar. Her yılın aynı ayı gelirler. Öyle bir program yapmışlar. Hep aynı zamana, döneme denk gelir. Nasıl İzmir'de fuar her sene aynı dönemde açılır. Her işte ülkenin her şehrine de o şekilde geliyor fuar. Bakıyorum işte internetten. Ondan sonra aa dedim yakında fuar varmış dedim. Ondan sonra meğersem ben onu bir ay öncesini, hani ayları karıştırıp bir ay önce olmuş fuarı olacak fuar gibi bakıyorum. Öyle arkadaşla sohbet ederken dedim böyle böyle işte Stone yani granit fuarı varmış dedim. Gitmek istiyorum New York'a dedim. Fuara hiç gitmedim. Yani New York'a gittim de fuara gitmedim. Dedi ben de gelirim dedi. Ondan sonra onun bir arkadaşı varmış. Dedi o da gelecek. İyi dedim gelsin. Gittik biz hafta sonu. Hafta sonu olur genellikle fuarlar. Ondan sonra gittik. Ondan sonra işte Bir fuar alanı var böyle belirli insanların girebileceği ama bu stone yani granit fuarı çok geniş oluyor genellikle. Neredeyse içeriği arabayla dolaşacaksın. O kadar büyük oluyor yani. Zaten içeride de golf arabalarında insan yoruluyor. Git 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 git. İçeride golf arabaları var. İsteyen onlarla yani dolaşıyor. Onlarla dolaşıyor değil de bir yerden bir yere götürüyorlar. Yani havaalanı gibi aynı. Yoksa öyle herkese bir tane golf arabası düşmüyor. Gittik bir yere. Orada başka bir şey var. Yani başka amaçla kullanıyorlar orayı. Gene fuar şeklinde ama başka bir gösteri var orada. Ondan sonra soruyoruz. Dediler bir yer daha var. Orası işte o iş için merkez yani böyle gösteri merkezi, geniş alan. Ondan sonra bir gittim. Söyledikleri adrese arkadaşlarla beraber gittik tabii. Ondan sonra bizim arkamızda şu araba vardı. Volkswagen olması lazım. Hemen bizim araba arkamıza park etti. Sonra ben fuara doğru, fuarın önünde park edilmiyor, karşı caddesinde. Arada gidişli gelişli yol var. Onun karşısına beklemek üzere sonra park edeceğiz. Gideyim dedim, emin olayım. Kocaman yazıyor işte fuar merkezi. Yani öyle bir şey yazıyor. Tam karşılığı o değil de. Dedim oraya gideyim de sorayım, ona göre arabayı park edip gideceğiz içeriye. Arkamızda bu araba vardı. Böyle sanki dıt dedi gibi. Yani ben sanki hani bir şey soracak gibi. Ben hamle yaptım arabanın yani şoför kısmına, hani bir şey mi var? Soru mu soracaksınız? Yani bir şey oluyor çünkü insanlar birbirine şu şurada mı, şurayı biliyor musun diye soruluyor yani. Baktım sağ tarafta bir kadın oturuyor ama yani hiçbir yeri gözükmüyor kadının. Yani bir manto gibi uzun böyle onun içinde oturuyor kadın. Bu kadın, <laughs> bu çıplak kadın o mantonun içindeydi.
Bir şey sordular bana. Hatırlamıyorum şimdi. Dedim ki yabancısıyız yani burasıyla ilgili. Ben de dedim Stone fuarına geldik. Onun dedim emin olmak için gidip soruyorum yani soracağım burada mı dedim. İyi dedi adam. Ondan sonra yani adamın sorusuna cevap veremedim, bilmiyorum çünkü. Ben fuarın içine girdim. Ondan sonra dediler ki bir ay önceydi o fuar dediler. Kendimi böyle salak gibi hissettim. Yanlış bakmışım. Doğru yerdeyiz ama bir ay önce olmuş. Ondan sonra tam dışarıya çıktım. Bir baktım o adam, direksiyondaki adam elinde fotoğraf makinesiyle bu kadının fotoğraflarını çekiyor. Ondan sonra şimdi New York ünlü olmak için ideal bir yer. İnsanların yani genellikle kadınların tercih ettiği yer. İşte adım New York. Ondan sonra tabii o üzerindeki mantoyu çıkartınca ona göre kıyafet varmış altında. Adam tabii fotoğrafını çekiyor. Benim de hep cebimde fotoğraf makinesi vardır. Hep yani dışarıya çıkıyorsam, şimdi artık cep telefonu olduğu için taşımaya gerek yok. Ama o zaman taşıyorum. Baktım adam fotoğraf çekiyor. Ben de kendi fotoğraf makinamla kadının fotoğraflarını çekiyorum. Hiç rahatsız değil. Zaten kadının amacı ünlü olmak. Dikkat çekmek yani. Teklif almak ama işte dergilerden, moda dergilerinden işte falan. Ondan sonra baktım hani önce dedim tepki gösterecek mi adam, fotoğrafçı. Umurlarında değildi. Tabii gelip geçerken arabalar korna çalıyorlar. Yavaşlıyorlar. Trafik yavaşlıyor tabii. Yolun kenarında hemen hemen çıplak olmak üzere kadın poz veriyor. İster istemez insanın dikkatini çekiyor. Bu tabii bir şey değil. Daha New York'ta nelerini yapıyorlar yani ne sürprizler yapıyorlar. Dikkati çeksinler diye. Ondan sonra gittim arkadaşlara, dedim ya kusura bakmayın. Bu dedim fuar bir ay önceymiş. Benim hatam, yanlış görmüşüm, kusura bakmayın dedim yani. Ya dediler tamam, nasıl olsa New York'tayız. Yani buraya geldik. Sonra Dedik Times Square'a, Time Meydanı'na gidelim dedik. Ondan sonra yürürken arabayı park ediyorsun tabii, New York'tasın. Manhattan var. Manhattan en zengin yeri New York'un. Yüksektir binalar. Çok yüksektir böyle. Güneşi zor görürsün. Birkaç, yani çok kısa sürede görürsün. Çünkü dikey görmen lazım güneşi. Ondan sonra herhalde öğle saatlerinde yarım saat, bir saat, onun haricinde güneşi unut. Oradan yürürken tam yaklaştık Times Square'a. Onu polis yolu kesmiş. Dediler buradan geçemezsiniz. İleriden döneceksiniz. Ondan sonra tabii küfür ettik falan. Ulan dedik yani kim bilir ne var. Yani yolumuzu kestiklerine göre. Arkadaş, Latin ülkelerin festivali varmış. Aman ya Rabbim aman, hem Orta Amerika'nın hem Güney Amerika'nın ülkeleri kendileri konvoy oluşturmuşlar. Ondan sonra kendilerince işte danslar eşliğinde, ondan sonra çok mükemmeldi yani, onların arasına karıştım. Ya dedim iyi ki yolu kesmişler. Yani oradan yürüsek yürüyüp geçeceğiz yani. Ama yolu kesince onların yönlendirdiği yere gidince mecburen bu karnavalın içinde bulduk kendimi. Aman ne kadar sevindim aman. Belki yarım gün takıldık. Tabii kendine göre espriler yapmış ülkeler. Mesela bir tanesi salsa dansı. Adamın partneri balondan kadın yapmış. Balondan böyle. Ondan sonra beraber onu ayaklarına bağlamış. Ayak bileklerine. Ondan sonra tabii güldürüyor insanı. Beraber dans ediyorlar kadınlar. Tam da uyum içerisinde. Buna benzer espriler, farklı ülkeler farklı espriler denemişler. Tabii kızlar genellikle seçme güzel yani fizik olarak da yüz olarak da. Kendi bayrak renklerinden genellikle elbiseleri. Tabii insan kaçırmak istemiyor hiçbir tanesini. Çoğunun araba üzerinde orkestra, yani bir kamyon ya da tırın üzerine dekor yapmışlar, etrafını süslemişler. Orkestra onun üzerinde, işte birbirinden güzel kadınlar. İnsanın ayrılası gelmiyordu. Ya, yarım gün takıldık orada. Sonra Times Square'a geçtik. Times Square her zaman olduğu gibi Güneş varken ki aydınlıktan daha aydınlık. Öyle bir mimarisi var ki Times Square'ın, öyle bir aydınlatıyorlar ki orayı. O gecenin 20, yani gece 12'de de gündüz kadar aydınlık Times Square. Ondan sonra işte Stone Show diye gittik. Gerçekten şansımıza işte bu Latin Amerikalıların karnavalı denk geldi. Ondan sonra güzel bir gün geçirdik. Valla yol boyunca o kadar çok paralı yol var. Ama hepsi de 1-2 dolar civarındaydı. Yani hep 1-2 dolar. Tabii onu ben karşıladım. Ben teklif ettiğim için arkadaşın arabayla gittik. Onların yani o kadar çok otoyol olmasına rağmen birbirinden farklı çünkü hep gittikçe yaklaşık 4 saatti galiba New York. O kadar sürede gittik. Birbirinden farklı yerlerde farklı otoyollar olmalarına rağmen valla 25 dolar 30 dolar civarında bir para ödemiştim. Şimdi karşılaştırınca Türkiye'deki otoyollarla yani zaten karşılaştırılamıyor bile. Yani bu arkamızdaki Volkswagen'in içinde oturan, mantonun içinde oturan kadın meğersem ünlü olmak için <laughs> bekleyen <laughs> bir ne bileyim belki olmuştur, belki inşallah olmuştur, ünlü amacına ulaşmıştır. Kimin kalbinde, gönlünde nasıl bir aslan yatıyorsa, yani ne olmak istiyorsa umarım herkesin Allah kalbine göre verir deyip videoyu sonlandırıyorum.